Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hele hele.
Bugün sizlerle birlikte.
Bir takas videosuyla karşınızdayız.
Evet, bu sefer ben de varım.
Zaten ilk takas videomuz bu. Unuttun mu? Bir saniye. Tamam, geldik şimdi. Ben sana atıyorum isteği. Kabul et. Kabul etmesini bekliyoruz. Evet, kabul etti. Şimdi sayılı ama sayılı olacak. Sende kaç tane pet var?
Dur bakacağım.
Ya şurada gözüküyor işte.
12. 12.
12, ben de 58. Şimdi sen bir sayı söyle. Birinci petimi mi vereyim? Tamam, şimdi ben söylüyorum. Sende 12 tane vardı değil mi? Sonuncusunu ver bakalım ne çıkacak. Sonuncusunu ver. Yok, bunu verme, bunu verme. Efsanevi kabul edilmiyor. Ediliyor da işte çok o kadar da değerli bir şey değil. Kapibar. <gasps> Benim favori. <laughs> Aa, konuşamadım heyecandan. Çok güzel. Onayla, onayla de. En sevdiğim hayvan.
Ben köpek mi atayım?
Evet, köpek geldi sana. Gel sana bir daha, hadi bir daha.
Ben atacağım.
Ben attım bile. Tamam, şimdi sen bana bir sayı söyle.
3. Üçüncü.
Ben bunları binek yapacaktım ya. Aa, kedi.
Tamam.
Kedi. Kedi. Tamam. Sen de üçüncüyü ver. Tamam, bu sayılmaz. İkimiz de tamam, reddet. Şimdi başka bir sayı söyle.
54.
54 mü? Ha, tamamdır.
En sonuncu yani.
En sonuncu 54 değil, 58. Şimdi bir gidelim.
54.
Bir saniye, ben bir en alta gideyim. 8. Ya bende sadece bir tane vardı bundan. Tamam, ben söylüyorum. Sende kaç tane var şu an?
12. 12.
Hayır, 12 doğru. O zaman sonuncu olmaz. Bir saniye. 9.'yı ver. Şimdi bekliyorum zaten 9.sunu vermeye. Sayıyor. Sayıyor. Sayıyor.
Ya ama bu senin verdiklerinden biri.
Ben de zaten serçe var. Ben de zaten serçe var. Ver.
Ben de size o zaman iki tane kalıyor ve binek yapamıyor.
Tamam olsun ver. Şimdi bir daha yapacağız. Bir daha koyacağız. Sen şeyi koysana. Tamam. Şimdi bana başka bir sayı söyle. Kabul etmeyeceğiz. Bir tane daha yapalım şimdi. Bana Ha?
Dördüncü. Dördüncü.
<gasps> Ya hayır. Bunu vermek istemiyordum.
Bende bir tane efsane ve tek boynuz vardı ya.
Hı.
O bende artık yok.
Niye? Birisine mi verdin? Ne karşılığında verdin?
O bana kapibara vermiş. Bir de bir havlu.
O seninki daha değerliydi.
Hayır, bir de bir bundan varmıştı.
Tamam o zaman iyi. Ver şu. Şimdi sayıyı söylüyorum. Aa, süresi doldu. Doğurdu. Doğurdu mu süreye? <laughs> Tamam şimdi ilk verdiklerimizi koyuyoruz.
Dördüncü demiştim ben.
<laughs> Efsanevilerden değildi ama.
Bakabiliriz.
Hangisiydi?
Bakabiliriz. Ya dördüncü dedim.
54. Ha 4. Ha hayır. İlk 54. dedin ya. 54. hangisi bir saniye? Ha burada. Şimdi dördüncü de bu. Binek bir de. İnanabiliyor musun? Sen de hala 12 tane.
Hı?
Serçe zaten senin. O zaman 12, 12 şu an 11 11.yi ver. Bu da serçe vermem.
12. Zaten bir.
10.yu ver. O 10. değil ki.
Ha, doğru. Allah takasa çıktı.
Hanife.
Attım bile.
Tamam. Şimdi bak. Sana ilk söylediğim sayı hangi? Hayır, sana ilk söylediğim sen bana serçe vermiştin.
Onun ilk.
Tamam şimdi. Ha tamam. Ay korktum. Bana bir sayı söyle buradan.
Hayır, ben her sen demiş.
Ha doğru, bir saniye.
Bir de bir efsane var.
Efsanevi. Ha efsanevi. Efsanevimden 8 tane kalıyordu. Şimdi bir daha yapacağız. Dur ben şuraya bir pet koyayım bir. Tamam. Bir daha yapacağız. Şimdi ben sana söyleyeceğim.
Bu son. Tamam söyle.
Girsene.
Evet.
Tamam.
Zehra Hanım düşünüyor. En azından rakunlarım var. Ya.
Bilmem belki alabilirim. <laughs> Tamam.
İki tane köpek, iki tane kedi olmuyor mu?
Bir tane kediyi ver. Yani üçüncüyü ver. Üçüncüyü ver. Tamam kabul. Ay doğru. Sen söyle. Söyle.
Bunu vermesem, bineği vermesem.
Hayır ama bende hiç yok ki binek.
Sen yapacaksın ya, sende kaç tane olacak biliyorsun.
Ya Zehra.
Dur sen petlerine bakacağım, bekle. 3 tane rakunum var. 3 tane serçen olacak. Ben sana serçe veririm video bitince. Sen 2 tane serçen var sana.
Ben de sana efsanevi veririm. Onu verirsin karşında. Ne dersin?
Doğru. Koy. Şimdi ben sana bir şey... Sen ne de... Şimdi sen söylüyorsun bana buradan. Kaçıncı?
Altıncı.
Rakun zaten. Sen de 3 tane.
Hayır bu. Neyse.
Hayır.
Tamam.
6. bak. 1, 2, 3, 4, 3, 4.
1, 2, 3. Hayır bunu saymıyoruz ki.
Hayır, bunları sayıyoruz.
Evet tamam.
1, 2. Ben dördüncü olarak buydu. Bunları saymıyorum. Tamam, ben çıkarıyorum o zaman bu ikisini.
Hayır.
Binek almak istersin. Tamam, şimdi ben 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bakın koydum ya.
Ha, tamam. Şimdi tamam hadi. Hadi. Bineğim gidiyor. Herkes binek sadık dostumun gidiyor. Bunu ben çekilişte verecektim bir de. Çekiliş içindi. Neyse. İyidir.
Zehra.
Hı. Ne oldu? Efendim? Ne oldu?
Hı.
Duygularım. Gel sana serçe vereyim. Sende bir tane iki tane serçe vardı. Sen bir tane serçe veriyorum. Hatta hediye ediyorum, bekle. Hediye edeyim ben sana. Hediye vereyim.
La. Şu dansı da durdur ya. Bir neyim oldu artık.
Benim serçem.
Hem biraz zaten çok var.
Hı hı. Benim serçem nerede? Tamam. Benim 3 tane serçem var. 4 taneymiş.
Yo 4. Hı.
Tamam. Kabul et.
Teşekkürler.
Rica ederim. Tamam, şimdi bir daha yapıyoruz. Gel. Birkaç kere daha yapacağız. Ay dansı dur dur. Tamam dur. Oyunum kasıyor. Tamam. Şimdi sen söyle. 8 tane var hala. <laughs> Yapsam. Söyle.
Ya ben mi söyleyeyim?
He.
10.
10. Bu 10.
Evet, o da sayılır.
Şimdi söylüyorum.
Ya 4'te ama hediyeler kabul edilmiyor. Yani mesela sen bunu mu verdin? Tekrardan bunu alamıyoruz. Öyle bir şeyler de var.
Biliyorum. Dur, benim dördüncüm hala kedi. Kedim var. Sen 2 tane kedi vereyim mi? Binek yaparsın. Bunu da bana verirsin. <laughs> Geri verirsin. Tamam.
İki tane kedinle vereyim.
Zaten ben 3 tane kedi, 4 tane var. Ben bunları yaparım. Neyse söyle. Ay doğru, ben söyledim değil mi?
5. Beşinci. Rakun. Fil. Neyse şimdi sen söylüyorsun, söyle.
15.
15. Ben bunları binek yapacaktım güvercinlerime.
O zaman başka bir şey var. O zaman istediğini var.
Dur, istediğimi ver. Başka say. Dur. Bir saniye.
İstediğini ver.
Ben bunu saymadım ki. Bunu saymam gerekiyor mu?
Evet.
He, o zaman dur. Şimdi burada 4, 4, 8. 8 var burada. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 8, 9, bir saniye, 10, 10, 10.
Hayır bak. Ben 12.
Ya burada da güvercin var bak. Başka vereyim. Başka sayı söyle.
Tamam baş. 20.
20. Abartmadım mı? Neyse tamam. Dur en başa sayacağım. Ben sayıp geleyim mi? Geleyim. Arkadaşlar 20'yi veriyorum böyle verdim. Şimdi ben söylüyorum. Sende 13, şu an 11 tane kaldı o zaman.
Hayır 12.
Hayır 10, 10. Takasın süresi doldu. En baştan yapıyoruz.
Ha, hemen yapalım.
Bebek gel.
Hemen.
Bakayım nelerim var. 2'yi ver. Şu an ben dokunum. Tamam böyle olsun. Çünkü bebek var, videoyu bitireceğim. İşte 10 dakika oldu.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar.
Gel dans edeceğiz.
Şimdi evet. Şimdi ise binekleriniz varsa ona binip onun sonunda buradan geçiyoruz ve videoyu durduracağız, tamam mı?
Tamam.
Yani video
Tamam. Bitiş. Evet. Bitiş yapıyoruz. Hadi. 3, 2, 1. Hadi. Bay bay. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın.